Ben de seni seviyorum. Bundan sonrası için hazır mısın Neriman?
Ne var bundan sonrasında?
Bundan sonrasında sadece biz varız.
Sen beni buradan kurtarmaya değil, beni gömmeye gelmişsin.
Kurtardın mı eski nişanlını? Kaç para verdin Macit Bey için?
Ben onun için on milyon dolar buldum.
Ne yaptın sen, ne yaptın?
Şirketi ipotek ettirdim.
Neriman'a kavuşmamı sağlayan kimseye borçlu kalmayacağım.
Neriman çok üzgün, vallahi bak.
Neriman benim için üzülmeye bırakalı çok oluyor.
Özür dilerim.
Boş ver.
Benden vaz mı geçiyorsun?
Bu yaptığını unutmayacağım Pelin.
İnan bana Macit, ben de unutmayacağım.
Bir zamanlar yüzümü güldürenin gülüşünü soldurmam.
Pılınızı pırtınızı toplayıp defolup gideceksiniz bu şirketten. on milyon dolarlık oğlunuzu da yanınızda götürmeyi unutmayacaksınız.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Bir ömür boyu benim eşim olur musun?
Evet.
Yedi düvel bir araya gelse Neriman'ı bu eve, bu duvarların arasına, bu gösterişli yalnızlığın içine göndermem.
Fatih Harbiye yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show T V'de.